لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم ربنا ورب كل شيء اجعلني مخلصا لك وأهلي في كل ساعة في الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz kardeşlerim, bugün hutbemizde yaptığımız bütün iyilikleri yok eden, işlediğimiz bütün amelleri silip götüren bir kötülükten size bahsetmek istiyorum. O da riyadır. Riya ki bütün güzellikleri yok eden, iyilikleri boşa çıkaran samimiyetsizliğin adıdır. Riya ki insani ilişkileri ve karşılıklı güveni zedeleyen, kişiyi değersizleştiren bir hastalıktır. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla bir sohbetinde riyaya dikkatlerimizi şöyle çekmiştir. Hakkınızda en fazla korktuğum şey küçük şirktir buyurur Allah Resulü. Ashab, küçük şirk nedir ey Allah'ın Resulü diye sorar. Bunun üzerine Efendimiz şu cevabı verirler. Küçük şirk riyadır. Allahu Teala kıyamet gününde herkese amelinin karşılığını verirken riyakarlara şöyle diyecektir. Dünyada kendilerine riyakarlık yaptıklarınızın yanına gidin. Bakın, acaba onların yanında bir mükafat ya da hayır görebilecek misiniz? Kardeşlerim, din-i mübini İslam'ın özü samimiyettir, ihlastır. İnancı, kulluğu ve itaati sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya has kılmaktır. Sözlerimizde, amellerimizde yalnızca Allahu Teala'nın rızasını gözetmektir. Olduğumuz gibi görünmek, göründüğümüz gibi olmaktır. Kardeşlerim, ameller riya ve gösteriş arzusu ile kirletildiğinde anlamını kaybeder. İhlas ve samimiyetten uzak amellerin dışı süslüdür ama içi boştur. Samimiyet olmadan değerler değerini yitirir. Samimiyet sadece inanç ve ibadetlerde değil, insanlarla ilişkilerimizde de son derece önemlidir. Aile ve akraba ortamında, komşuluk ve arkadaşlık ilişkilerinde, iş hayatında, kısacası müminin hayatının her alanında içten ve samimi olması en büyük ahlaki erdemlerindendir.
Bu erdemi kazanmanın yolu da her işimizde Rabbimizin rızasına talip olmaktan geçer. Kardeşlerim, riya bulaşırsa şayet miracımız olan namazlarımız bizleri kötülüklerden alıkoymaz. Böylesi bir namaz, yazıklar olsun o namaz kılanlara ayetinde sözü edilen namazdır. Böylesi bir namaz, onlar ki namazlarını ciddiye almazlar ayetinde ifade edilen namazdır. Böylesi bir namaz, onlar ki namazlarıyla gösteriş yaparlar ayetinde açıkça belirtilen namazdır. Aziz müminler, riyaya kurban edilirse eğer oruçlarımız bizim için kötülüklere karşı kalkan olamaz. Riya ile kesilmişse kurbanlarımız bizleri Rabbimize yakınlaştıramaz. Riya ile kirletilmişse sadakalarımız, infakımız ve hasenatımız Rabbimize olan sadakatimizi ifade etmekten uzak kalır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem riya ile kirletilen amellerin kıyamet gününde kişiyi büyük bir hüsrana sürükleyeceğini haber vermiştir. Cömert desinler diye infakta bulunan ateşi kendi serveti olacaktır. Alim desinler diye ilim tahsil edenin ilmi onun azabı olacaktır. Hatta kahraman desinler diye şehit olanın şehadeti de kabul görmeyecektir. Çünkü Allah-u Teala'nın rızasını bir tarafa bırakıp niyetini sadece gösterişe indirgeyenlerin amelinin alemlerin Rabbi nezdinde hiçbir kıymeti yoktur. Kardeşlerim, her geçen gün dünyada imaj ve gösteriş hakim olmaktadır. İnsanlık hızla samimiyetten uzaklaşmaktadır. Bugün zihin ve gönüllerimizi tahrip eden, iman ve amellerimizi tehdit eden, beşeri münasebetlerimizi, dostluklarımızı zedeleyen en büyük tehlikelerden biri gösteriştir, riyadır. Müminler olarak ihlas ve samimiyet sınavından geçtiğimiz dünyada bizlere düşen ikiyüzlülükten, gösterişten, bencillikten uzak durmaktır. Her sözümüzde, her işimizde Rabbimizin rızasını, onun hoşnutluğunu amaçlamaktır. Yüce değerlerimizi, samimi duygularımızı istismar etmek isteyen riyakarlara karşı uyanık olmaktır. Göz boyayarak aramıza fitne, fesat, ayrılık, gayrılık sokmaya çalışanlara fırsat vermemektir. Aziz kardeşlerim, hutbemi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu duasıyla bitirmek istiyorum. Ey yücelik ve ikram sahibi, her şeyin Rabbi olan Allah'ım, bizi dünya ve ahirette her an sana ihlas ve samimiyetle bağlı eyle. Kâle aleyhissalatu vesselam, El-tâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh, estağfirullâhel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.